Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sen Alaaddin Ali'mi İslam bahçesinde biten görklü bir fidan olarak büyüt. İslam yolunda yürüyen civan, mert bir yiğit olsun. Ya Rabbi, sen Alaaddin Ali'mi her daim sırat-ı müstakim üzere eyle.
Amin Osman'ım.
Evlat, evlat.
Alaaddin'ime gebe olduğumu öğrenen de yazmış idim. Ayetel Kürsi'dir. Alaaddin Alim. Ne de güzel adın oldu senin oğlum. Dileğim odur ki Hazreti Ali gibi ilmin peşinde koşasın. Ağabeyin Orhan'a yoldaşlık edip sırt sırta veresiniz. Sakın ola ayrı gayrı düşüp birbirinizi kırmayasınız, he mi? Osman Bey'ime yaraşır bir evlat olup ağabeyinin daim ardında olasın oğul.